Dün ablamla konuştum. Ama beni pek dinleyecek durumda değildi. Cümlelerimin sonunu bile dinlemedi.
Ama bir şekilde ablamı ikna etmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor. Manav olmadan yaşayamayacağını biliyorum. Ama işte hayatını yalnız yaşamasına göz yumamayız.
Arçu artık geleceğini de düşünmeye başlamalı. Yeniden evlenmesi gerek.
Manav benim ilk ve son aşkım olacak. Onun yerini kimse alamaz.
Ama Manav yeniden evleniyor, değil mi?
Benden boşandığı için değil Varşa. Sorumluluk hissettiği için.
Hala çok geç kalmış değilsin. Arçana'yı kabul et artık.
Baş Tacım yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal 7'de.